Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, üç dört beş yayınlarında gerçel sayılar iki bölümünde ösym tarzı testlerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Üzerinde mavi ve kırmızı boncukların olduğu bir kasnağı tutan Hayri'nin eli boncukların bir kısmının görünmesini engellemektedir. Şekilde olduğu gibi. Kasnaktaki görünmeyen tüm boncuklar mavi. E, bu durumda ne anlıyorum ben? Demek ki kırmızı boncuklar bu kadar işte. Kaç tane kırmızı boncuk var? üç buradan, üç buradan altı. altı, üç buradan dokuz, bir daha on, on iki tane kırmızı boncuk var elimde. Devam edelim. Olmak üzere mavi boncuk sayısının kırmızı boncuk sayısının oranı bu değer aralığında ifade ediyormuş. Yani kırmızıların, mavilerin kırmızıları oranı, kırmızıları oranı iki bölü üç ile ne arasındaymış? beş bölü dört arasındaymış. Ve ben dikkat edin kırmızıların on iki olduğunu biliyorum arkadaşlar. E o zaman şöyle yapalım. Hani ben kırmızıların on iki olduğunu, yani paydanın on iki olduğunu biliyorum ya. O zaman bu kesirlerin paylarını da on ikide eşitleyelim. Bunu dört ile genişlettim. Bunu da üç ile genişlettim. E bu durumda sekiz bölü on iki sol taraftan küçüktür. Mavilerin sayısı bölü on iki ortadan. Yandan da ne geldi? on beş bölü on iki gelmiş oldu. Bakın bu durumda paydalar birbirine eşit mi? Eşit. E bu durumda eşitsizlik pay kısmına çıkmalı. Yani senin mavilerin sekiz ile sekiz ile on beş arasında ne olmalı? Mutlaka gelmeli. Ne diyor bana soruda? Bu kasnakta mavi boncuk sayısı hangisi olamaz diye soruyor. E sekiz ile on beş arasında olmayan kasnak hangisi? on altı. O zaman sorunun doğru yanıtı Edirne gelmiş oldu. Geçiyorum ikinci sorumuza. Şimdi aşağıda gösterildiği gibi eş büyüklükte iki pizza siparişi veren iki arkadaştan Mustafa'nın pizzası altı eş, Eren'in pizzası dört eş parçaya bölünmüş şekilde geliyor. Şimdi önemli yer neresi arkadaşlar? Eş büyüklükte. Birisi dört eş parça ayrıldı, öbürü altı eş parça ayrıldı. Sen dört ile altıyı nerede birleştirirsin en az? on ikide birleştirirsin. O zaman şöyle yapalım. Bu pastalar on ikişer birimlik pasta olsun arkadaşlar, tamam mı? on ikişer birimlik pasta. Pastaların tamamı. Niye? Çünkü eş büyüklükte diyor bana. Şimdi Mustafa ne yaptı? altı eş parça ayırdı. E sen on iki birimlik pastayı altı eş parçaya ayırırsan bu durumda parçalardan her biri on iki bölü altıdan iki birimlik olmak zorunda değil mi? Zorunda. Eren ne yapmış? on iki birimlik parçayı, on iki birimlik pastayı dört eş parçaya ayırmış. E dolayısıyla on ikiyi dörde bölersem buradaki her bir parçada üç birim olmak zorunda mı? Zorunda. Devam edelim.
Eve misafir gelen arkadaşları Semih, Mustafa'nın ve Eren'in pizzasından birer parça yediğinde o zaman buradan iki birimlik, buradan üç birimlik bir tane pasta yedi. Yani totalde beş birimlik pasta yemiş oldu. Yediği pizzaların büyüklüğü yani beş birim, iki pizzanın toplam büyüklüğünün yani yirmi dört birimin kaçta kaçıdır diye soruyor. E beş bölü yirmi dördü bu kadar. Yani doğru yanıt Edirne. Geçiyorum üçüncü soruya. Aşağıda eş büyüklükteki A B C dikdörtgenlerinden A eşit parçalara, C eşit parçalara ayrılarak belli bölümleri boyanmıştır. Dikkatli olun arkadaşlar, üçü de eş büyüklükte diyor bana. A ve C şekillerindeki boyalı bölümlerin toplamı kadar B'de boyama yapılırsa B'de oluşan boyalı bölgenin alanının ifade eden şık hangisidir diye soruyor bana. Şimdi şöyle yapalım. Eş büyüklükte diyor ya bana. Bak, A'yı kaç eş parça ayırmışız? iki, dört, altı, sekiz, on. Peki B'yi, C'yi beş eşit parça ayırmışız. A'da on eşit parça var. C'de beş eşit parça var. O zaman ben şu mantıkla yürüsem buradaki dikdörtgenlerin toplam bütün alanları on birim kare olsa. Niye on birim kare aldım? E beş ile on nerede en küçük birleştirirsin? onda. Bu durumda dikkat et. Sen A şeklinde on eşit parça ayırmışsın ya. E bu durumda ben onu ona bölersem buradaki her bir sarı bölme bir birim kare olmak zorunda değil mi? Zorunda. Peki C'nin tamamı eğer ki on birim kare ise sen on birim kareye ne yaptın? beş eşit parçaya ayırdın. O zaman parçalardan her biri kaç birim kare olmalı? Mutlaka iki birim kare olmalı. Yani buradaki sarı bölgede iki birim kare geldi. E ben soldan üç tane bir aldım. Sağdan bir tane iki aldım. Aldım buraya koydum. Ne yaptı yani burası? beş birim karelik alan yaptı. E peki bu beş birim karelik alan da normalde hani bizim bütün alanlarımız on birim kareydi ya. Tam da onun yarısı yapmaz mı? Yapar. O zaman mutlaka B'de B'nin tamamının alanı oranı yarım değerini ifade eder diyorum ve diğer soruya geçiyorum. Evet çocuklar, geliyorum dördüncü soruya. Aşağıdaki A bölgesindeki kareler eş, B bölgesindeki kareler eştir. Bu zemin üzerinde gösterilen sayı doğrusundaki verilere göre x kaçtır diye soruyor bana. Şimdi bakın, sorudaki en önemli yer şuradaki dikdörtgen aslında. Buradaki dikdörtgendeki şu uzunlukla, yani sarı çizdiğim uzunlukla, tabii ki de kırmızı çizdiğim uzunluk birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. Çünkü bunlar dikdörtgenin uzun kenarları. Şimdi ben şuradaki, dikkat edin, soldaki karelerdeki her bir uzunluğa A kadar isim versem. Dolayısıyla buradan buraya kadar kaç tane kare var arkadaşlar? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E o zaman şu sarıyla çizdiğim yer dokuz A kadar olmayacak mı? Olacak. Geliyorum sağ tarafa. Sağ tarafa.
Şuralara da bir B kadar isim versem. Dolayısıyla buradan buraya kadar toplam kaç tane kare var? dört tane kare var. Dolayısıyla burası da dört B gelmeyecek mi? Gelecek. E bunlar dikdörtgen olduğu için karşılıklı uzun kenarlar birbirine eşit. Yani dokuz A ile dört B birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi ben bu eşitlikten gidip de A ve B'yi K cinsinden yazamaz mıyım? Yazarım. Karşılıklı birbirine eşit olduğu için A'ya gittim dört K verdim. B'ye gittim dokuz K verdim. Veremez miyim? Veririm. Şimdi soruda ayrıca dikkat edin. Bir tane sayı doğrusu çizilmiş ve buradan burasının bana yirmi üç bölü beş olduğunu iddia ediyor. Şimdi sayalım. Bakın dikkat edin. Şuradan şuraya kadar yedi tane kare olduğu için e, her bir kare A birim uzunluğuna sahip değil mi? Sahip. Dolayısıyla buradan burası kaç A gelecek? yedi A. Aynı şekilde buradan burası da iki tane B olduğu için totalde yedi A artı iki B kime eşit geldi? yirmi üç bölü beşe. E biz A'nın dört K, B'nin dokuz K olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Koyalım yerine. Dolayısıyla A'mız dört K ise yedi ile çarptık yirmi sekiz K. B'miz dokuz K ise yerine yazdık. on sekiz K da sağdan geldi. Toplarsam kırk altı K eşittir yirmi üç bölü beşten. Bunda paydasına gizli bir olduğu için hemen karşılıklı sadeleştirin. yirmi üç yirmi üçe böldüm bir kere var. kırk altıyı böldüm iki kere var. K da içler dışlardan bir bölü on geldi. Bunu cebime koydum. Yani K yerine şurada bak. K'yı şurada yerine yazarsam. O zaman A'mız otomatikman dört çarpı bir bölü ondan ne gelmiş oldu? iki bölü beş geldi. Bunu kullanacağız. Bizden ne istiyor? X'i istiyor. E arkadaşlar X uzunluğu zaten direkt buradan burası değil mi? Peki kaç A birim uzunluğu burası? bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla bizim X dediğimiz yer aslında beş A birim uzunlukta. A'nın da ben iki bölü beş olduğunu biliyorum. Dolayısıyla beş çarpı iki bölü beşten beşler birini götürdü. O zaman sorunun doğru cevabı da Edirne yani iki gelmiş oldu. Geliyorum beşinci soruya. Aşağıda bir gülle atma yarışmasında kullanılan saha yer alıyormuş. A bölgesi şu kadar metre ile bu kadar metrelik atış mesafesini gösteren çizgilerin arasındaymış. Böyle bir tablo vermiş. Yarışmadaki beş oyuncunun ilk haklarında kaçar metrelik mesafeye ulaştıkları yukarıdaki gibi olduğuna göre bu sporcuların kaçının atışı A'ya düşmüştür? Yani kaçının atışı yüz on bölü yedi ile yüz kırk yedi bölü dokuz arasındadır diye soruyor bana. Bak buradaki sayıların hepsi virgüllü ya. O zaman şuradaki sayıları hemen virgülle çevirelim. yüz onu yediye böl. Kaç kere var? bir kere var. Geriye kırk kaldı. Kaç kere var? beş kere mi var? beş kere var. otuz beş geldi. Bundan sonra devam etsek beş yazdım, sıfır yazdım. Buraya bir tane virgül attım. yedi yazsam kırk dokuz gelecek. Bu böyle devam edecek. on beş nokta yedi küsuratlı bir şey geldi burası. Tamam. Şurası yazalım hemen. on beş nokta yedi küsuratı da var. Gelelim diğerine. yüz kırk yediyi aldım, dokuza bölüyorum. Bir kere var dokuz.
Kaç kaldı buradan? beş mi kaldı? yedi de yandan geldi. Kaç kere var? altı kere var. elli dört yapacak. O da ne yaptı? otuz geldi. Virgül attım buraya. Kaç kere var? üç kere var. yirmi yedi. Kalanın benim için artık bir önemi yok. Bu da on altı nokta üç küsuratlı gelecek. Şu da on altı nokta üç küsuratlı geldi. Yani senin istediğin alan on beş virgül yedi küsuratlıyla ne arasındaymış? on altı nokta üç küsuratlı arasındaymış. E senin istediğin alan bu ikisinin arasındaysa bunlardan hangileri on beş nokta yedi ile on altı nokta üç arasında? Dikkat edin. Sadece on altı nokta bir değil mi arkadaşlar? Dik-, dikkat edin. on dört nokta dokuz daha küçük. on beş nokta iki küçük. on beş nokta beş küçük. on altı nokta beş daha büyük. Ama on altı nokta bir x'in arasında. O zaman sorunun doğru yanıtı Bursa, yani bir gelmiş oldu. Altıncı soru. Kuyumcular yüzüklerin numaralarını belirlemek için üzerinde ardışık tam sayıdan oluşan bir ölçek bulunan aşağıdaki ölçüm aletini kullanırlarmış. Bu ölçüm aletine göre bir yüzüğün numarası alet üzerindeki kapattığı tam sayıya eşitmiş. Yüzüklerin numarası bir numara arttığında çapları bu kadar artıyormuş. Bu çok önemli. Tamam. Alet üzerindeki mavi ve kırmızı taşlı yüzüklerin çapları toplamı bu kadar olduğuna göre yeşil taşlı yüzüğün çapı kaç milimetredir diye soruyor bana. Şimdi bakın, soruda önemli bir tane bilgi var. Numara bir artınca çap sıfır nokta üç artıyor. O zaman diyorum ki ben şu mavinin çapını x alsam. Dikkat edin, şu an bunun numarası kaç? on bir. E, maviden kırmızıya kadar. Dikkatli olun. Kırmızı numarası on yedi. Arada kaç tane tam sayı var? altı tane tam sayı yok mu? E, bir tane tam sayıda sıfır nokta üç artıyorsa altı tane tam sayıda sıfır nokta üç çarpı altı yani bir nokta sekiz milimetre artmayacak mı çap? Artacak. O zaman burası ne olmalı? X artı bir nokta sekiz milimetre olmalı. Devam ediyorum. Bakın bu yeşilin bulunduğu yerde tam da yirmi bir numara değil mi? yirmi bir numara. Yani arada kaç numara fark var? dört numara. dört tam sayı fark var. E bir tam sayıda sıfır nokta üç artıyorsa o zaman dört tam sayıda bir nokta iki milimetre artmayacak mı? Artacak. E buradaki ifadeye ben gidip de bir nokta iki ilave edersem o zaman x artı üç milimetrede burası gelmiş olacak. Şimdi soruda bir bilgi daha vermiş. Mavi ve kırmızının çapları toplamı neymiş? otuz bir nokta sekiz. E mavi ile kırmızıyı toplayalım. Mavimiz neydi? X'ti. Kırmızımız neydi? X artı bir nokta sekizdi. X'in toplamı eğer ki otuz bir nokta sekiz ise at bir nokta sekiz sağ tarafa. iki x'imiz ne gelecek? otuz bir nokta sekizden bir nokta sekiz çıkar. otuz kaldı. Bu durumda x'imiz de on beş gelmiş oldu. Bizden kimi istiyor? Yeşili istiyor. E yeşilimiz x artı üç değil miydi? X'de on beş bulmuştum. on beş üç daha da on sekiz yapmış oldu. Geliyorum yedinci ve bu testin son sorusuna.
Bir radyonun eşit aralıklara bölünmüş radyo frekansı ayarlama göstergesindeki kırmızı ibre ayarlanan radyonun frekansını gösteriyor. Bak bu tarz sorular çok sormuşlar. Yani ben bu kitabı çözerken fark ettim ki ÖSYM bu tarz soruları çok sormuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buna göre şekildeki radyonun kırmızı ibresinin gösterdiği radyo frekansı nedir? E şimdi bunların her biri eşit aralıksa buradan buraya toplamda kaç frekans var? iki yok mu? Sen ne yaptın? ikiyi almışsın, beş adet bölmeye ayırmışsın bak. bir, iki, üç, dört, beş. E o zaman ben her bir birimi, her bir bölgeyi bulabilmek için ikinin tamamını beşe bölsem bir bölgenin ne kadar frekans bana vereceği ortaya çıkmayacak mı arkadaşlar? Değil mi? Sen iki birim uzundaki bölgeyi alıyorsun, gidiyorsun mesela iki parça ayırıyorsun. Bunların her biri birer birim olmak zorunda değil mi? Aynı şey işte. ikiyi ne yaptın? beş bölge ayırdın. O zaman bir bölge iki bölü beş sana vermek zorunda. Hatta sen bunu virgülle ifade edebilirsin. Bunu iki ile genişlet. dört bölü on gelmeyecek mi bu ifade? Gelecek. Bu da ne yapar? sıfır nokta dört frekans yapar. E şimdi bir tane bölge sıfır nokta dört frekansa bak dikkat et. doksan dördün üzerine bir, iki, üç tane bölge gitmemiş misin? E bir bölge sıfır nokta dört ise üç bölge üç çarpı sıfır nokta dörtten bir nokta iki frekans yapmayacak mı? Yapacak. E o zaman doksan dördün üzerine bir nokta iki de ben eklersem ne gelmiş olacak? doksan beş nokta iki radyo frekansı gelmiş olacak. Yani sorunun doğru yanıtı Ceyhan olmuş olacak. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.